Ay Burhancığım, kendini bu kadar bırakma yavrucuğum. Kimseyle konuşamadım İffat, kimseyle. Bir Allah'ı kuluyla konuşamadım. Kendimi sıktım, sıktım, sıktım. İşte böyle oluyor. Böyle oldu işte. Ben oraya yüzük almaya gitmişim ya babiştum. Ben oraya yüzük almaya gitmişim en pahalısından. Bunları el ele görünce dağıldım. Beynim dem vurulmuşa döndüm yani. Olayın dramasını anlayabiliyor musun Nifot? Film karesi gibi, 35'lik. Peki Burhancığım, aranızda bir şey konuşmadınız mı? Yani ne bileyim, hesap falan sormadın mı? Ben ne konuşacağım ya? Kızınıza hakim olsanız da benimle konuşacağım. Ayıp denen bir şey var yani. Geldin. Geldim. Adeta kaçtım. Kimse haberi yok. İstanbul bizim bugün. Aşkımızın tek şahidi Ay bir yaşıma daha girdim yani. Hani istemiyordu o çocuğu? Ha, büyü falan mı yaptılar buna? Nasıl böyle etkilendi birdenbire? Düşün ben oraya yüzük almaya gitmişim. Vay. Yüzük ya. Yüzük bu. Önümden el ele geçiyorlar ya. Olay ne kadar dramatik. Düşünebiliyor musun? Ha? Ay Tahsin duysa yıkar vallahi ortalığı. Sacit duysa daha da kötü. Siz sözlüsünüz ayol. Ne yapacağız şimdi? Aman, aman gözünü seveyim kimselere söyleme. Vallahi rezil oluruz. Ay cancağızım ben nasıl söyleyebilirim boynuzlandığımı? Nasıl söyleyeceğim boynuzlandığımı? İçme içme atıyorum, saklıyorum kendime, söylemiyorum. Düşün ben oraya yüzük almaya gitmişim. Ay tamam anladım orasını anladım. Ay hiç beklemezdim Makbule'den böyle bir şey. Ay bir, bir konuşsam mı nedir? Makbule! Ay evde mi ki o? Evdeydi de niye duymuyor anlamadım. Makbule! <laughs> kocanı al başımdan. Sürekli Sacit'le didişip duruyorlar. Tam ançeri ki bilir. Sürekli didişip duruyorlar. Al şu kocanı başımdan. Vallahi Sacit bunu ağız burnu dağıtacak. Ben sana söyleyeyim. Başım şişti zaten. Al şu kocanı başımdan. Ay bakalım ben onunla barışacak mıyım? Ne belli? Ha. O kendinden çok emin ama bir havalarda. Nasıl yani? ...eninde sonunda barışırız diye. Aslı gelmiş otuz küsür yaşına diye. Bu saatten sonra kimi bulacak diye. Kimi bulacak mı diyor? Kadınlar için çok zor diye otuzunu geçtikten sonra. Hani şey oluyor ya biraz... bir falan o anlamda konuşuyor herhalde tam anlamadım. <laughs> ya. Anam yine girdi ya. Ben o anda yüzük almaya gitmişim bunlar el ele... Hayır aman Burhan Bey, elli kere anlattınız öf Ama sürekli flash bir yaşıyor bir yerim, ondandır. Ayol makbule kaçmış, yok. Ne? <laughs> ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.